Değerli misafirler, Buca Belediyesi Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi,
Buca Belediyesi Kızılçullu Bilim ve Sanat Merkezi tarafından bu yıl ilk kez organize edilen Buca IMSEF Bilim ve Müzik Fuarı başladı.
dünyanın her yerinden değişime ve gelişime açık bilim,
Organizasyonun açılış töreni Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç'ın katılımıyla Tarık Akan Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi.
uluslararası müzik, bilim, enerji, mühendislik fuarını düzenliyor.
Buca'da ilklere imza atmanın gururunu yaşadıklarını söyleyen Kılıç, kısa sürede büyük bir yol kat edip uluslararası arenada nice şampiyonluklar alan bilim ve sanat üssümüz, Buca'mızın ve Türkiye'nin göğsünü kabartmış, gurur kaynağımız olmuştur ifadelerini kullandı.
Hello dear guests, we are proud of the breaking grounds in our Buca.
5 gün sürecek fuar kapsamında fizik, kimya, biyoloji, matematik, bilgisayar, enerji, mühendislik ve müzik, piyano kategorilerinde yarışma düzenlenecek. Ulusal ve uluslararası kategoride finale kalan öğrenciler projelerini ve yeteneklerini sergileyip birincilik için mücadele edecek.